Bir kadın çantasından para düşürdüğünü fark etmeden yürüyüp gider. Yakında çöpleri toplayan son derece dürüst bir fakir kız parayı görür, yerden alır ve arkadan kadına seslenerek "Paran düştü" der. Kadın hızla arkasını döner, geri gelir ve parasını kızdan alır. Sonra kıza bir teşekkür olarak bir miktar para vermek ister. Fakat kız bunu reddeder ve şöyle der: "Annem bana yardım ettiğim için ödül almayı yasakladı. O her zaman bana dürüst ve herkese karşı iyi olmamı öğretti." Kadın, "Ama bunu gönlümden gelerek veriyorum" der. Kız ise "Yine de bunu sizden alamam" diye cevap verir. Kadın kıza sevgiyle bir öpücük gönderir ve yürür gider. Biraz uzaklaştıktan sonra kendi kendine düşünür. Neden bu fakir ama dürüst kızı takip edip annesiyle tanışmıyorum ve onlara yardım etmiyorum? Böylece kızı takip etmeye başlar. Dürüst kız çöpleri toplayan annesinin yanına gider. Annesi, "Bugün ne kadar çöp topladın?" diye sorar. Kız, "Bugün fazla değil" der. Annesi çöplere bakar ve "Bu kadarı bugünlük yeter. Bunu satar, biraz para alır ve yiyecek alırız" der. Sonra kız bir kadının parasını düşürdüğünü ve onun tüm parasını dürüstçe geri verdiğini anlatır. Annesi onu över ve şu öğüdü verir. Çok iyi yaptın. Her zaman böyle iyi ve dürüst kal. Kimsenin hakkını alma ve ne bulursan sahibine geri ver. Kadının kendisi de biraz uzaktan bu konuşmayı sessizce dinlemektedir. Kız, "Tamam anne" der. Annesi ise, "Hadi gel, şu çöpleri toplamama yardım et" der. O sırada kadının kocası da oraya gelir. Kadın telaşlanır ve ona sessiz olmasını söyler. Adam, "Seni her yerde arıyorum, sen burada duruyorsun. Hadi hemen para ver de marketten alışveriş yapayım" der. Kadın, "Dur, buradayım. Vereceğim ama önce şu fakir kadınla kızına bak" der. Kocası alaycı bir şekilde, "Neye bakacağım ki? Çöp topluyorlar işte. Hadi parayı ver" der. Kadın öfkelenir, "Dalga geçtiğin bu insanlar sayesinde param hala bende. Düşürmüştüm" ve ekler, "Kızları bütün parayı bana dürüstçe geri verdi. Onları ödüllendirmek ve yardım etmek istiyorum." Kocası, "Peki tamam, ne yaparsan yap. Ben gidiyorum" der ve uzaklaşır. İyi kalpli kadın sevinçle fakir kadının yanına gider ve sorar. "Bu tatlı ve dürüst kız senin kızın mı?" Fakir kadın, "Evet benim kızım" der. Kadın çantasından para çıkarır ve şöyle der. "Kızınız bugün beni büyük bir kayıptan kurtardı." Parayı uzatır ve "Bu ikinize hediyem" der. Fakir kadın, "Evet kızım size yardım etti ama bizim paraya ihtiyacımız yok" der. Ama kadın ısrar eder ve zorla parayı verir. "Lütfen alın. Bu kızınıza verdiğiniz güzel terbiyenin ve onun dürüstlüğünün ödülü." Bunu söyledikten sonra uzaklaşır. Gerçek şu ki dürüstlük en iyi politikadır. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın.